Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir oyunda karşınızdayım. Steam'de gezinirken arkadaşlar hayatta kalma oyunlarına bakarken yaklaşık bir 10 gün falan olmuş galiba. 10-15 gün olmuş bu oyun çıkalı. Oyun dikkatimi çekti. Oyun erken erişimde. Şimdi birlikte bakacağız. İki boyutlu zombiler var. Küçük bir kızız galiba. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şöyle yeni shelter diyelim. Yeni data. Evet. Hadi bakalım. Ha, buradan ismimizi falan karakter seçme ekranında. Ah, bir dakika. Karakteri yaptık. İsmimizi de verelim. Confirm diyelim. Ve başlayalım bakalım. Bu aralar bir şey fark ettim. İki boyutlu çok böyle hayatta kalma oyunu çıkmaya başlamış. Bir tane daha var. Neydi adı? Daha adını hatırlayamadım ya. Bir tane daha var. Ne diyor? Hover? Ne diyor? Okuyamadım başta. Gelecekler. There are few pistol. İşte çantamızda bir tane silah ve birkaç tane mermi kalmış. Etrafındaki şeyleri topla diyor ve hayatta kalmaya çalış. Rescue. Aa, çevrendeki yerlerdeki insanlarla buluşarak diyor, onları kurtararak diyor, daha işini kolaylaştırabilirsin diyor. Şimdik. Kontroller mobil gibi sanki biraz böyle. Alıyorum. Müziğimiz de var be. <laughs> Vay, güzel olmuş. Evet, topladık resim. Bir şeyler çıktı. Şimdi bakalım. Craft. Burası. Hemen dash yap diyor. Tabletimiz varmış. Bu ne? Susuzluk, açlık, craft speed, move speed %5, atağımız, defansımız, şansımız. Recipe. Neymiş buradan? Bak, roasted fruit. Bunu öğrenebiliyor muyum? Pişmiş meyve. Hadi bakalım. Şimdi elimize baltayı çekelim be. Hemen şu ağaca girişelim. Survival oyunda biliyorsunuz. Baltasız, şeysiz hareket edemeyiz. Önce bu oyunlara başlar başlamaz hemen toplayacağız tık tık. Bir şeyler açılıyor şu an sürekli. Ama anlayamadım. Bakacağız şimdi. Koşması direkt koşuyor zaten. Bir şeye bas. Burası bizim evimiz mi şimdi? Ev dışarıdan <laughs> yalnız harabe sandım. İçeri girdim. Böyle gayet güzel bir ev karşıladı bizi. Tekrar kapatalım. Bu nedir? You are full hydrated. Tamam. Suya ihtiyacımız yok. Fullüz diyorsun. Stone axe'ımız var. Wooden plank. Crossbow. Crossbow için ne istiyor? 3 tane. Tamam. Kendimize şöyle bir arbaletimiz yapalım. Ay, yatağımız falan burada. Güzel. Şu dışarıda bitki mi yetiştireceğiz acaba? Yalnız oyunun grafikleri, kontrolleri falan bayağı hoş duruyor. Yani şu an bende bıraktığı izlenim bayağı iyi. Görevimiz falan var mı peki? Sadece hayatta kalma mı? Buradan biraz daha toplayalım. Hani harita falan var mı bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Burası da çantamız mı? Ne bu? Tamam. Ranged. Bir tane bize tabanca vermiş. Pantolonumuz, atletimiz. Bir de şapka buluruz. Bunu çekiyor muyuz? Tamam. Silahımızı da aldık. Mermiyi peki otomatik, yani kendi şey yapıyor herhalde. Oo. Yükledik.
Bak şey takla falan da atıyor ha. Direkt şu an ateş etmeye gerek yok. Hemen zombileri sesli bir şekilde değil de daha böyle arbaleti yaparsak daha böyle sessiz bir şekilde avlamak istiyoruz. Hop, elmalar var. Aman Allah'ım. Ama ben böyle kaybolurum. Bana bir tane harita vermen gerekiyor. Daha neler yapabiliyoruz peki? Şu tahtaları bir toplayalım biraz daha. Buradan alayım. Şimdi craft diyeceğim. Wooden plank kaç tane? 8 saniyede 5, 4 tane yapıyorsun 8 saniye. Yap bakalım 4 tane. Ha, 4 tane yapabiliyoruz. <laughs> Güzel yapıyor ha. Bakın onları kalasları yaptıkça sol tarafta yeni bir şeyler açılıyor. Onları da yapabiliyorum. Bak craft table falan da çıktı. Onlara bakalım. Aa evet. Workbench. Bunu eve yaparız. Ateşimiz var. Crossbow. Yapabiliyorum. 4 tane tamam. Yap bakalım crossbow'da. Arbaletimizi de yapalım. Bir de şimdi <clears throat> ok yapmamız gerekecek. Tamam. Evet, ok çıktı. Onu yaptıkça ha güzel ya, böyle her şey bir anda yaptıkça çıkması güzel. Yalnız bu oyunları oynadıkça var ya canım Don't Starve çekiyor, biliyor musunuz? Don't Starve, Hamlet. Don't Starve da güzel oyundu ya gerçekten. Arada canım çekiyor. Çok Hamlet bayağı zor ama. Yani bayağı öğrenmek lazım Hamlet'ı. Benim açlığım falan neredeydi? Susuzluğum falan nereden ben açmıştım hatırlıyorsunuz değil mi? Bir yer açmıştık, bir sekme açmıştık. Tablette miydi? Evet, tabletteydi. Biraz açız galiba. Tamam. Elma yiyeyim o zaman. Bir. Ya bakayım elma. Aç tableti. You are full hydrated. Neler diyorsun? Tamam, karnımız da doydu değil mi? Elma herhalde açlık vermiyor sanırım. Su veriyor. Full, şu an ağzımıza kadar doluyuz suyla. Tamam. Şimdi craft'ı açalım. Kendimize 3 tane ok yapalım şöyle. Craft sistemi falan çok güzel. Animasyonları falan bayağı iyi ya. Hoşuma gitti. Şu zombiler de gelsin bakalım, savaşalım. Bir de dövüş sistemine bakalım. Crafting complete. Böyle bir iki bölüm göz atabiliriz arkadaşlar. Hani seri gibi düşünmeyin. Sadece belki almak isteyen arkadaşlar falan olur. Ya da merak edenleriniz olmuştur. Birlikte bakacağız şimdi. Evet, müzik. Oo, dışarıda bir dakika, Nemesis mi? Oo, bu ne lan? Bir dakika. Vurayım falan yapma bana orada. Kal orada. Etrafımızı sarmışlar arkadaşlar bunlar. Oraya nasıl geçeceğiz? Bizim etrafımız tellerle örgülü, fark ettiniz mi? Buralar falan kapı değil, geçemiyoruz da buralara. Nasıl geçeceğiz acaba oralara? Makas gibi bir şey yapıp falan kesebiliriz belki, bilmiyorum. Şu ağaç şeyi keselim mi, elma ağacını? Elmaları da toplayalım bakalım.
Topladık, güzel. Ağaçımız şu sol üstteki sağlığındaki şey herhalde yorgunluğumuz olsa gerek. O diğer HP'miz sağlığımız. Evet. Belli bir alanın içindeyiz. Ve bu alandan dışarı çıkış yasak galiba. Anladığım kadarıyla. Hoplaya zıplaya gidelim. Oralara da çıkarız, merak etmeyin. Her tarafımız ağaç şu an bol bol. Biz ilk olarak şunları toplayalım. Tamam, toplayalım. Başta böyle bir müziği verdi ya, Sims havası geldi. Şimdi müzik <laughs> durunca böyle bir ciddileşti ortam. Biraz daha ha, saat de ilerliyor. Karanlık değil hala. Evimize geldik tekrar. Neyse, evimize falan hızlı geliyoruz. Aa, bir dakika. Taş. Craft aç bakayım bir. Bunu yaptık. Şunu yapalım. General Workbench. Tamam. Burada iki tane kalas istiyor. Hemen yap iki kalası. O workbench'i yapalım da oradan daha farklı şeyler yapacağız sanırım. Craft açtım tekrar. Bunu nereye yapalım? Tamam, koydum, güzel. Buradan neler yapabiliyorum? Ha, bu sandık gibi herhalde. Wooden cup. Bu ne işe yarar? Buna su dolduruyoruz galiba. Yanımıza taşımak için sanırım. Stone hammer. Evet, hammer istiyor. İki tane şey istiyor. Kalas istiyor. Bak fırın falan da yapıyoruz ha. Yapalım önce şu hammer'ımızı. Biraz daş kıralım. Onu da yaptık. Peki onun yanında mı yapmam gerekiyor benim? İlla ki. Onun yanına gidince mi açılıyor? Evet, buna basmamız gerekiyor açılması için. Şimdiki Stone Axe. Tamam, baltamız var. Hammer yapalım bir tane. Yap bakalım hammer'ını. Güzel. Hammer da geldi. General work can be crafted. Simple bed. Yatak falan yapabiliyoruz ha. Bu aynı değil mi? General Workbench. Tamam, aynısı. Bakalım. Yatağı falan nereden yapıyoruz acaba? Bare handcraft. Ha, bu elimizde. Buna geldiğim zaman General. Simple bed. Tamam, onu geç. Bir tane kendimize şey yapalım. Eşyalarımızı koyabilmek için. Nereden wooden plank yapalım yine iki tane. Şimdi oyuna alışkın değiliz ya. Biraz karışık geliyor şeyleri. Şimdi biraz alışmak lazım sadece. Hemen buradan drawer yapalım. Şunu. 4 tane mi istiyor? Çok fazla istiyorsun be. Çok fazla. 4 tane yap bakalım. Bol bol var. Bir dakika, biz kaç tane elimize ok yaptık ya? Ok yaptık mı biz? Bir dakika, ok yapalım, ok yapalım.
Kaç tane yaptım? Envanterde kaç tane var şu? 14 tane. Yeter mi? Yeter herhalde 14 tane. İlk gece. Gece mi geliyorlar bilmiyorum ama. Driver tamam. Bunu da craftla. Bunu yapıyor. Envantere atıyor. Sonra envanterde ben koyuyorum bunu. Bak şimdi envantere attı bunu. Diyorum ki sen elma çık buradan. Sen gel buraya diyorum. Bu şekilde. Pat koyuyor. Bunu da yolun ortasına koyduk. Ha güzel, buraya da eşyalarımızı direkt buradan koyuyor muyuz? Taşları maçları. Tamam, şu an koymaya gerek yok. Bunu da yapmış bulunduk. Wooden cup. Bir tane bunu yapalım. Bakayım şimdi buradan dolduracağım galiba bunu. Bir. Dolduruyor mu? Ha doldurdu, evet tamam. Yanımıza taşımak için. Güzel. Açlığımız susuzluğumuz ne durumda peki? Ona bakalım. Biraz acıkmışız. Ateşi yakmadık. Ateşi yakalım. Ateş, bonfire. İki tane şey istiyor. Kalas istiyor yine. Hemen kırıyorum kalasları şimdi. Böyle pıt pıt kır. Ateşimizi de yakalım da. Şu hammer'ı deneyelim. Oo. Zombilere de vurabiliriz bunu. Topladım, güzel. Ateşimizi de yakalım da. Bir yemek acaba nereden bulacağız, et met? Avlanacak mıyız acaba? Bilmiyorum. Güzel. Craft'a gel. Hemen şu wooden plankleri yine yapmam gerekiyor. Acaba ne kadar yanıyor ateşimizde? Şimdi boşa boşa yakmış olma ama görelim ya. Görelim abi. Bunu da mı envantere koyuyor? Evet. Her şeyi envantere koyuyor. İstediğin zaman yapabiliyorsun. Aslında güzel bir şey ha. Bir bakıma bakmayın yani. Gayet mantıklı. Koyduk. Burada ne yap? Ha, roasted meat. Tamam şimdi. Craft'la. Tamam, pişirdik. Güzel. Yedik mi onu bir de? Rest on bed or in tent. Your fatigue. Tamam, enerjimiz bitiyor. Dinlenmemiz gerekiyor diyor arkadaşlar. Bir tane daha, iki tane daha yapalım elmamız. Meat var ama meat nerede bulacağız? Eti. Bu zombilerin etini yiyeceğiz. Hadi bakalım, onu da yedik. Yaptı. Açlık. Evet, doyuruyor karnımızı. Bakın şu tam şu kemiğin hizasında şu an. Ye bakalım koçum. Ye aslan parçası. Hem aç hem doyuruyor hem de şey yapıyor. Hem susuzluk hem açlık. Güzel elma ya. Elma bulunmaz bir nimet gerçekten. Hem susuzluğunu alıyor hem karnını doyuruyor. Akşam oluyor galiba. Ama hava kararmadı hala. Hava kararmıyor. Oo. O nasıl bir oktu o? Lazer silahı ok değil o. <laughs> Nasıl fırladığını gördünüz mü? Öylesine fırlattım ha. Böyle zıplaya zıplaya gidelim bakalım biraz şu taraflara. Oo. Ana yola geldik. Oo, motor var. Bir dakika, binebiliyor muyum?
Bir saniye. Bunlarla etkileşime giriliyorsa var ya, harika. Otobüs var. Bu otobüsleri falan tamir edip gidecek miyiz acaba? Bak askeri şeyler, araçlar var. Kapatmışlar yolu galiba. Evet, buradan hiçbir yere gidemiyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere fırlayamıyoruz. Biraz yorulduk ama bakalım neler olacak. Şu yukarı doğru çıkalım. Bir de yukarı bakalım. Burası da muhtemelen kapalı ama yine de bakalım. Evet, burası da kapalı. Evden şu an bir yere kıpırdayamıyoruz. Eve doğru bir gidelim, uyuyalım bakalım biraz. Uyu, uyu diyor ya. Biraz şöyle ne kadar uyu diyelim mesela. Bir saat bir uyusun bakalım. Neler oluyor. Yorgunluktan öldük çünkü. Save ediyor. Sleeping cancel diyor. Ha, aynı uyuduğumuzda save oluyor. Bir saat daha uyusun. Yalnız gece oldu ha. The sun has fallen. At night the zombies become faster and more vicious. It's necessary to go to sleep. Find a bed. Tamam biliyoruz. Diyor ki zombiler geceleyin daha güçlü, daha acımasız, saldırgan, daha hızlı hareket ederler diyor. Ya biz ne zombiler gördük kardeşim. Gel, hayatımız zombi avlamakla geçti bizim. Bu ne bereketli ateşmiş be. Tam bir şenlik ateşi yalnız ha. Gerçekten tam bir bonfire yani. Sönmedi. Daha ileriye geldik arkadaşlar. Daha bu yolun ilerisini görmemişim. Burası neresi? Burası da farklı bir yer. Bir dakika dur bakalım. Daha böyle bir kasaba, şehir gibi bir yere geldik. Bunlardan ne çıktı? Aha, ne çıktı? Meat skewer. Bir dakika, Adana kebap falan bir şeyler bulduk. Oo, et buldum. Your bag is full mü? Ne demek your bag is full? Oo, çok fazla şey var. Şunları nasıl atabiliyorum bunları? Ya da atma bunları. Şey yapalım. Ok yapalım kendimize. 10 tane, 10 tane yap bakalım. Daha farklı yerlere geldik. Şimdi buralara bakacağız. Arkada da bir müzik veriyor ama müzik var sadece. Başka hiçbir şey yok. İleri doğru gidelim bakalım. Zombi gelmedi henüz. Saldırı olmadı yani. Hepsini yaptı, güzel. Bu ne aldığımız şey? Bandaj. Eti de aldık. Bir de pişmiş etimiz var. Health 50, hunger 50 mi? Oo, çok iyi. Açlık tam ama şu an aç değiliz. Aç değiliz. Şuraya bir girelim bakalım. Burası neymiş? Oo, iki tane zombi var arkada. Ama geçemiyorlar Allah'tan. Kapalı. Bu ne ya?
Oo, burası açsam geçebiliyorlar mı? Oradan da geçemiyorlar. Allah'ım nasıl zombi bunlar? Kırıyorum her şeyi yalnız ha. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Buralardan bandaj falan elde ediyoruz galiba. Şöyle şuraya doğru gidelim bakalım. Nereye çıkaracak bizi? Aha! Oo, zombi! Git buradan. Uza. Öldürdüm. Ne çıktı? Bir şeyler çıktı yine ama. Ben şunları bir delete yapalım. Burada bir atalım. Bu şeyi geliştiremedik. Ne ki bu? Iron piece. Aa, demir parçası çıktı bak. Rag çıktı. Oo. Bunları bir dakika. Aa, şey şuradan çöpleri falan karıştırabiliyor muyuz acaba? Gel bakayım sen de. Vuramadım. Tek tek dolduruyor. Bir dakika, tabancayı deneyeceğim. Oo, vuruyordu az daha. Hop, vuramadı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tabanca deneyeceğim. Arka arka. Öl. Tabanca da güzelmiş yalnız ha. Ama mermisi... Mermi bulmak... Birisi bir yeri kırdı galiba. Evet evet, içerideydi bu. Okta tek tek doldurup şey yapmamız gerekiyor. Kırmamız gerekiyor. Şunları kıralım bakalım belki. Bunların içinden çeşitli şeyler çıkabilir. Oo, çok yorulduk yalnız ha. Uyumamız gerekiyor biliyor musunuz? Aa. Furnace, bir dakika. İçeri girelim be. Burada uyuyabiliyor muyum burada? Yatak var mı acaba? Göremiyorum ki, yatak yok galiba. Ha, yatak yok. Buradan çıkalım. Şunları alayım ya bir envantere, bir dakika. At bir. Şöyle şunu envantere al. Bunlar neymiş? Copper piece. Aa, bakır şey falan buluyoruz bak. Çeşitli olaylar. Bunlarla daha farklı craftlar yapabileceğiz galiba. Envanterimizdeki şeyi bir güçlendirirsek çok güzel olacak. Envanterimizi yükseltebilirsek. Bir dakika, space diyor. Suyumuzu içelim buradan. Tuvalet ihtiyacımız yok gibi. Şu araçlara falan binsek çok güzel olur ya. Bu ne ki acaba? İçinden bir şey mi çıkıyor acaba bunun?
Aha ne çıktı? Bir dakika onları da alalım be. Roasted meat. Bunu yiyorum. Plastik çıktı bir dakika. Plastik çıktıysa önemli. Bunlarla da çünkü bir şeyler yapacağız. Aa balta kırmıyor bunu. Ya, her şeyi topladık galiba, ondan yaptı. Gel buraya. Allah'ım nasıl zombisin sen? Hops. Aa yorgunum ya, şey yapmıyor, takla atmıyor şu an yorgun olduğum için. Git buradan. Abi harita lazım bana acilen. Bizim bir yerde uyumamız gerekiyor ya. Yok mu burada yatak? Koskoca yerlerde bir tane yatak yok. Biraz daha yukarı doğru geliyorum. Vurma. Vurma vurma. Ölür müsün lütfen? Tamam. Kaç tane kaldı? Envanterimizde tam 44 tane daha bol bol var. Bir sürü yapmıştık zaten. Her taraftan da fırlıyorlar ha serseriler. Vuramıyorlar Allah'tan. Tamam. Kalabalık gelirlerse vururlar ama. Hani şu an tek tek geliyorlar ya. Abi karakter şu an yürümüyor yani. Zor yürüyor. Hemen <laughs> hemen uyumamız lazım. Anında uyumamız gerekiyor. Vuramadım. Nişan da alamıyor ha. Nasıl sen değişik bir şey çıktın ya? Abi çok kalabalık. Gider misiniz oğlum? Kafe var şurada. Ops. Vallahi etrafı da yıkmaya başladı bunlar. Aa içeride birisi var. Yardım edin. Bir dakika ben yardım etmem lazım ona. Kız da vuruyor bak. Oğlum. Bırakın. Bir dakika. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Aa kızı bırak. Öldü kız. Öldü öldü. Ablacığım kurtarım. Bir dakika yanlış yerdenmiş. Yanlış yerdenmiş. Bir dakika kurtaramadım. Kurtaramadım. Ablacığım çık, çık bakayım oraya. Bırak lan. Serseri. Bir dakika bir insana rast geldik. O öldüm. Öldüm galiba. Ölmedim. Aha kurtulduk mu? Bir şey veriyor bana. Ama verdiği şey ne acaba? Bir iç bakayım be. Şey verdi bana ama anlayamadım. Ne verdi bana ki bu? At bakayım be.
Ne bu? Leather. Aa, deri verdi. Aa, bizde geliyor şimdi bu. Böyle böyle insan toplayacağız herhalde. Peki ben buna bir şey verebiliyor muyum? Sorun orada. Yatı şey yok, ev yok. Hep dükkan buralar. Ev bulamadık ha. Vallahi girelim uyuyalım dedim bir yere. Yatak yok abi. Nasıl bunlar evler ben bilemedim yani. Aa, kendim ben yatak yapabiliyordum değil mi? Bir dakika, doğru, ben niye yatak arıyorum ki? Bir dakika, ben kendim yapabiliyorum ki yatağı şu an. Yapabiliyor muyum? Clothes. Workbench. Buraya atalım bir tane, bir dakika. Tahta istiyor ama tahta toplamamız gerekiyor. Bir tahta toplayalım. Burayı kendi base'imiz yapacağız. Bir dakika bir dakika. Her şey sırayla. Biraz tehlikeli bir yere geldik galiba ama. Şunları bir toplayalım. Bunları almıyor tabii ki. Açlığımız ne durumda? Şunu atayım eti. Abla sana veremiyor muyum acaba bunu? Tamam. Hemen kendimize bir workbench yapacağız. Tamam mı? Ardından buraya yatak yapıyoruz. Ondan sonra da uyuyoruz. Daha ne atabiliriz? Şu taşları atalım. Ardından craft'ı açıp 3 tane şundan yapayım. Sonra buraya yatağı atalım. Yapalım şeyi. Nerede şimdi bu workbench? Craft'a bakalım. Geriye gidemeyiz çünkü nereye gittiğimizi bilmiyorum şu an. Tamam. Burası evimiz, burası artık. Şöyle yapacağım. Nereye kuralım onu da? Şöyle kurayım. Kurmuyor da. Tamam. Şimdi buradan yatağı yapıyoruz. Simple bed. 4 tane mi istiyor? Çok fazla istiyor. Çok fazla istiyor. Yapamıyorum çünkü odunum kalmadı. Bu etrafımızdaki zombileri temizlememiz gerekiyor ha. Biliyorsunuz değil mi? Bla bla gelme hiç bla bla. Allah'tan yayları yapmışız da okları. Tamam. Ok da kalmadı. 16 tane kaldı. Az kaldı. Gece oluyor. Zombiler geceleyin daha güçlü biliyorsunuz. Bunları bir 4 tane uyumam lazım benim ya. Öldüm çünkü. Açlıktan maçlıktan her şeyden öldük şu an. Deri attı bana bu ama. Bandaj. Use diyelim bakalım. Kullanıyor bandajı. Aa, sağlığımız da doluyor ha. Güzel güzel. Tamam, kullandık. Boşa gitmedi en azından. Biraz daha bize tahta lazım ya.
Bir tane yapıyor değil mi? Kaç tane oldu şu an bundan bizde? 2 tane oldu. 2 tane daha lazım. Ve şu an önümüzü göremiyoruz maalesef. Ağaç yok resmen ya. Kıracak. Aha. Balta da tam zamanında bitti. Harika. Taş istiyor onun içinde. Kaldık burada arkadaşlar. İçeri koskoca şu yerde bir tane yatağımız yok, iyi mi? Bunları kıramıyor muyum acaba ben ya? Bunlarda bandaj mı çıkıyor? Kalas malas alayım onu. Evi yıkalım bari dur. Bunlardan muhakkak bulursun. Demir memir çıkıyor. Buraya bir kuralım da burada her şeye bakacağım burada. Tahtalar önemli. Uyumamız gerekiyor çünkü. Heh, tamam. 3 tane mi bulabildik? Craft diyelim. Kaç oldu? Yapabiliyor muyum yatağı şu an? Hala yapamıyorum galiba. Tüm evi yıktık ha. Harita olmaması kötü olmuş biraz sadece. Haritada olsaymış en azından nereye gittiğimizi falan anlasaydık. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Dışarıda dolaşıyorlar. Çok tehlikeliler. Craft'a bakalım. Şu an yapıyor olabilmem gerek. Simple bed. Evet, yapabiliyorum. Böyle basit temel bir yatağı yapayım, uyuyayım şurada ya. Öldüm yorgunluktan. Bayıldım. Yaptı mı? Güzel. Şimdi onu yaptıysa hemen şuraya kuruyorum yatağımı. Nereye kuruyoruz yatağı? Şöyle kur bakalım. Ablacığım sen nöbet tutacaksın. Seni kurtardık artık. Bir 6 saat uyusam herhalde kendimize geliriz ya, değil mi? Bu etrafı araştırmak lazım. Tamam. Oo, zombiler kardeşim. Aha, kıza vuruyor lan. Bırak. Oo. Bir dakika, kebap. Kebap çıktı, kebap çıktı. Abi. Gel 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 gel. Buraya gel, buraya gel. Kalmadı mı? Oo, çok kalabalık geldiler. Bizim daha farklı silahlar bulmamız lazım ya da yapmamız gerekiyor. Böyle bunları nasıl öldüreceksin? Dur bakalım, şu materyalleri bir toplayalım. Bakacağız buradan neler yapabileceğimize. Biz evimiz baksana. Kan oldu her yer. Açlık durumumuz nedir? Açlık durumumuz hala geliyor bak.
O değil, mermi de bitti. Bench'te neler hep barikat. Barikat falan da yapıyoruz baksanıza. Şu ne acaba? Çivi ha, çivi. Sewing station. Ha bak bunu falan yapmamız lazım. Bunun için de başka bir şey istiyor. Şu taş lazım. Şu ocağı yapmamız gerekiyor. Biraz falso bir yere geldik arkadaşlar ama. Bilmiyorum, bakacağız buradan. Buralardan bir şey diyor bak, bana bir şey anlatmaya çalışıyor ama. Tam ne demek istediğini anlayamadım. Abi. Ok bitti, bir dakika, ben bunu hammer'la saldırmam lazım. O hammer'la öldüm. Öldüm galiba. Bir daha vurursa ölürüm. Ölmedik. Öldük galiba arkadaşlar. Vallahi öldük ha. Oyun zor ya. Ya da biz farklı bir yere geldik. Bu şekilde arkadaşlar ölmeden kızdı, kırmızı göz çıktı. Öldü herhalde korkudan. Çok kalabalık geliyorlar. Sizle bir göz atmış olduk arkadaşlar. Oyunla ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sizce nasıl? Daha gerçi fazla bir şey yapamadık ama çok fazla ilerledim galiba. Biraz tehlikeli bir bölgeye geldim. Çünkü ardı arkası kesilmiyor. Çok fazla kalabalık geliyor. Ama düşünce olarak yani oynanış olarak falan gayet hoşuma gitti benim. Eğlendim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğlenmişsinizdir. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.